Bir üç beş damlası bir hayata çok şükür hayata kurmuş.
Ölümsüz gerçek, siz hayatınızın peşine, sizi kim
Eyvah, eyvah, Sakar uyansana düştü. Bu dava, bu dava. Bana kefen bir yatar, sana tavukçu. Sen ben gideyim, son peygamber.
Bizle anlarla yüzüstü çok süründü. Ayağıma Sakarya, mermerlerin altında hala çarklar bize. Olur mu rüzgar, o sevdayı almak.
Uzananlar birinin altında bize fark yok. Birinin altında bize fark yok. Korkmuyoruz kapkara geceden, hiç korkmuyoruz biz zalimden. Hürriyet hakkı ezelden, yarın değil hemen. Ey güneş, üstümüze dök ışıklarını, dağılsın bulutlar. Mazlumlar söylesin şarkılarını, başlasın Türkiye yüzyılı.
Şimdi daha çok tempo.
Yarın değil, hemen şimdi.
Doğ ey güneş, üstümüze dök ışıklarını. Dağılsın bulutlar, mazlumlar söylesin şarkılarını. Başlasın Türkiye yüzyılı, yarın değil, hemen şimdi.
Ayakta teşekkür ediyorum. Var olun. Alkışlayan elleriniz dert görmesin. Birkaç teşekkür etmem lazım. Öncelikle Sayın Bakanım size teşekkür ediyoruz. Sizin cesaretiniz, verdiğiniz gazla <laughs> tüm Türkiye'yi dolaşıyoruz inşallah.
Buradan çekelim değil mi abi? Tepe sesi alacağız ya.
Sonrasında Ortaöğretim Genel Müdürlüğümüze teşekkür ediyoruz.
Sen öncümüz olarak burada kalırsan sen. Vallahi anlamadım. Konuşmayı buradan çekelim abi.
Okul müdürlerimize teşekkür ediyoruz.
Niye biliyor musun? Hem de tepe sesi alacağız.
İl müdürümüze.
Yukarıda insanlar konuşuyor şarkı.
Sayın Bakanım, işlem şöyle gerçekleşiyor.
O sizin benim için çok önemli değil. Bizim için tabii. Sen önderimiz olarak kal ki burada.
Biz bir ay öncesinden notaları ve teksti gönderiyoruz orkestraya, koroya.
Protokolün önünde.
Onlar çalışıyorlar öğretmenlerinin refakatinde. Sonrasında da biz orkestrayla birlikte sabahleyin geliyoruz. Sonra 3-4 saat prova ve izleyicinin karşısına çıkıyoruz. Sayın Valim, kıymetli Bakanım, Sayın Milletvekillerim, hepiniz hoş geldiniz. Alkışlayan elleriniz dert görmesin. Sonra kime? Bir dakika durun. Esas teşekkürü kime edeceğim? Öğretmenlerimize. Alkışlarınız onlar için gelsin lütfen.
Ve benimle birlikte bugün onlara provada her gittiğim yerde öyle söylüyorum. Bugün artık öğrenci falan değilsiniz, sanatçısınız diye. Benimle birlikte sahneyi paylaşan Erzurum'un, Türkiye'nin, dünyanın genç sanatçılarına teşekkür ediyorum. Türkiye yüzyılının sanatçılarına teşekkür ediyorum. Ve tabii size teşekkür ediyorum. Bu kadar.
Efendim, ülke genelinde ses getiren bu önemli programın hazırlanmasında yoğun çaba gösteren okul müdürümüze, öğretmenlerimize, öğrencilerimize, emeği geçen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Şimdi bakanlarımız Sayın Yusuf Tekin.
Ben tabii bugün programda değildim. Erzurum'da bir takım ziyaretlerim vardı. Sayın Bakanımız da bize bu programda bahsedince gerçekten büyük bir heyecanla geldik. Ama beklediğimden çok daha güzelini gördüm. Emeklerinize sağlık. Bütün gençlerimizi, öğretmenlerimizi, Yücel Bey size, Sayın Bakanımıza ve bu projeyi destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Müzisyenlerimiz gölgede kalmasın. Onlar da çok güzel performanslar sergilediler. Arkadaki genç arkadaşlarımız. Başarılarınız devamını diliyorum. Türkiye Yüzyılı sizin gibi gençlerin elinde oldukça inşallah sağlam adımlarla geleceğe adım atıyor. Tebrik ediyorum.
Değerli misafirler, öncelikle yoğun alkışlarınızla bu arkadaşlarımıza cesaret ve motivasyon verdiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Birileri çok rahatsız, birileri istiyor ki milli birliğimiz, beraberliğimiz, çocuklarımızın okulda aldığı eğitim bu birlikteliğimizi güçlendirmesinden gerçekten çok rahatsızlar. Bizi eleştiriyorlar. Değerli arkadaşlar, misafirler, yapmak istediğimiz şey bu. Geçmişine bağlı, gelecekten ümitli gençler yetiştirmek istiyoruz hep beraber inşallah. Kim ne derse desin yolumuzdan dönmeyeceğiz. Çünkü ben bu gençlere çok güveniyorum. Hepsini çok seviyorum. Öğretmenlerimizi çok seviyorum. Hepsine çok güveniyorum. Allah hepsinden razı olsun. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Yücel Bey, size ayrıca teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Efendim, protokolümüzün değerli üyelerini de hatıra fotoğrafı için sahneye davet edelim.
Ama şey ben varım diye bir tablo vardı. O